Kriptoda yeni misiniz? Teknoloji uzmanı olmanız gerekmiyor. Sadece net bir liste ve güvenli bir başlangıç yeterli. Bu rehberle ilk kripto paranızı güvenle alacak, pahalı hatalardan kaçınacak ve güvenliğini sağlamayı öğreneceksiniz. Bybit, Bitget, KuCoin ve BingX'i kullanıyorum ama bugün Bybit'te alım sürecini göstereceğim. Faydalı linkler açıklamada var. Başlamadan önce buradakiler finansal tavsiye değildir. Kripto risklidir, kaybedebileceğiniz kadar yatırım yapın ve kendi araştırmanızı yapın. Şunları öğreneceksiniz: Borsa seçimi, hesap açma, K Y C, para yatırma, ilk alım ve güvenlik ayarları. İlk adım, yeni başlayanlara uygun ve güvenilir bir borsa seçmek. Kolay arayüz, güvenlik geçmişi, net K Y C, iyi para yatırma seçenekleri, hızlı destek ve şeffaf ücretler arayın. Yeniyseniz fazla düşünmeyin. Güvenilir bir platformla başlayıp temelleri öğrenin. İkinci adım, hesap açıp K Y C'yi tamamlayın. Bybit'te kaydola tıklayın, e-posta veya telefon girip kodu onaylayın. Güçlü benzersiz şifre kullanın. Uzunluk karmaşıklıktan önemli. Hala ikinci adımda mısınız? Güvenliği sağlamlaştırın. S M S yerine kimlik doğrulama uygulamasıyla iki faktörlü doğrulama açın. Gerçek e-postaları tanımak için kimlik avı önleme kodu ekleyin. Şifreleri başka yerde kullanıyorsanız hemen bırakın. Bu paranız oyun hesabı değil. K Y C zamanı. Kimlik veya pasaportunuzu hazırlayın. Parlak, eşit ışıkta tüm köşeler görünür şekilde fotoğraf çekin. Selfie için şapka ve gözlük çıkarın, yüzünüzü ortada tutun. Reddedilirse panik yapmayın. Fotoğrafı yavaşça yeniden çekip gönderin. Üçüncü adım, hesaba para yatırın. Bölgenize göre banka, kart veya üçüncü taraf yöntemleri kullanın. Ücretler ve hız değişir. Banka havaleleri ucuz ama yavaş olabilir. Kartlar hızlı ama daha pahalı olabilir. Gerginseniz küçük başlayın. Önce küçük bir test gönderin. İlk yatırım gelince güven hızla artar. Almadan önce zihniyet değişikliği. Dibi zamanlamanıza gerek yok. Yeni başlayanlar stres azaltan D C A'yı tercih eder. Basitlik için Bitcoin veya Ethereum'da kalın. Adım dört, İlk varlık ve alım planı. Uzun vadeli mi, öğrenmek için mi? Uzun vadeliler güvenliğe önem verir. Kısa vadeliler emir ve ücretlere bakar. İkisi de iyi, hedefinizi bilin. Şimdi Bybit'te küçük test siparişi. Bitget, KuCoin, BingX benzer, Bybit'i gösteriyorum.
Bybit'te ticarete gidin. İki yaygın emir türü göreceksiniz, piyasa ve limit. Piyasa emri anında en iyi fiyattan alır, kolay ama büyük hareketlerde biraz kayma olabilir. Limit emri tam fiyat belirlemenizi sağlar, daha kontrollü ama hemen gerçekleşmeyebilir. İlk alımınız için küçük bir piyasa emri gayet uygundur. Bunu bir güven provası olarak düşünün. Rahat olduğunuz tutarı girin. Varlığı ve B T C, U S D gibi çifti kontrol edin, özeti inceleyin ve satın ala dokunun. Tebrikler, ilk kripto emrinizi verdiniz. Bir nefes alın. Amaç hız değil, kontrol. Yarı yol dönüm noktanızı özetleyelim. Saygın borsa seçtiniz, hesap açtınız, K Y C'yi geçtiniz, iki F A kurdunuz, para yatırdınız ve Bybit'te ilk alımı yaptınız. En zor kısım bitti. Şimdi aldığınızı güvence altına alarak kazancınızı koruyalım. Kripto tutmanın iki ana yolu var: emanet ve kendi cüzdanınız. Emanet, coinleri borsada tutmak demektir. Kullanışlı ama platforma güveniyorsunuz. Kendi saklama anahtarlarınızı cüzdanda tutmaktır. Daha çok sorumluluk ama tam kontrol. Sıcak cüzdanlar bağlı cihazlarda bulunur. Küçük miktarlar için çok kullanışlı. Soğuk cüzdanlar çevrim dışı kalır. Uzun vadeli tasarruflar için en iyi yöntem. İşte yeni başlayanları koruyan kural. Küçük miktarlar sıcak, büyük miktarlar soğuk. Sıcakla başla, soğuğa geç. Tohum ifadeniz cüzdanınızın ana anahtarı. Biri ele geçirirse paralarınızı alır. Paylaşma, yazmayın, bulutta saklamayın, ekran görüntüsü almayın. Tohum ifadenizi kağıda veya metale yazıp güvenle saklayın. Parola eklerseniz unutmayacağınızdan emin olun. Hazır olunca Bybit'ten cüzdana küçük test çekimi yapın. Ağın adresle eşleştiğini kontrol edin. Bitcoin'i bir Bitcoin adresine, E T H'yi Ethereum'a ve benzeri. X R P veya X L M gibi not etiket gerektiren coinlerde bunu ekleyin, yoksa işlem gecikebilir. Dikkatle kopyalayın, Q R'ı tarayın ve her karakteri kontrol edin. Gönderdikten sonra işlem I D'sini alıp blok gezgininde takip edin. Bu onayları görmek kriptoda en güven verici andır. Şimdi on klasik acemi hatasından ve nasıl kaçınılacağından bahsedelim. bir. Oltalama. Sadece kayıtlı resmi bağlantıları kullanın. E-posta veya D M seed phrase'inizi isterse dolandırıcılıktır. iki. Sahte müşteri desteği. Gerçek destek asla şifre veya uzaktan erişim istemez. Kapatın ve resmi yardım merkezine gidin. üç. Adres zehirlenmesi. Adresin sadece ortasını değil, baş ve son karakterlerini doğrulayın. Farklı zincirlere E T göndermeyin.
Zincirler arası eşleşme yapın. beş. Bazı coinlerde eksik not veya etiket. Para çekmeden önce yatırma sayfasını dikkatlice okuyun. altı. Tohum cümlelerinin ekran görüntüleri. Yapma. Sadece kağıt veya metal, çevrim dışı saklanmalı. yedi. Zayıf güvenlik. İki faktörlü doğrulamayı açın ve benzersiz, uzun bir şifre kullanın. sekiz. Öğrenmeden önce kaldıraç kullanma. Kaldıraç hataları büyütür. Kanıtlanmış bir planınız olana kadar bekleyin. dokuz. Pompaların peşinden koşma. FOMO hissediyorsanız uzaklaşın, nefes alın ve planla dönün. on. Ücretleri göz ardı etmek. Ücretler oyunun bir parçasıdır. Yöntemleri karşılaştırın. Fonları taşırken günlük küçük işlemler yerine toplu hareket edin. İsteğe bağlı ama güçlü D D X rotası. İşte yirmi saniyelik versiyonu. Önce Bybit gibi bir borsaya girin, sonra kendi cüzdanınıza çekin. Sonra cüzdanı güvenilir bir D E X'e bağlayıp orada takas yapın. D E X'te üç şeye dikkat: gaz, kayma ve token sözleşmeleri. Token'ı resmi kaynaktan doğrulayın, makul kayma ayarlayın ve ağı kontrol edin. Bir jetonu onaylayıp sonra fikrinizi değiştirirseniz güvenilir bir araçla onayı iptal edebilirsiniz. Bu iyi bir cüzdan hijyenidir. Köprüler varlıkları zincirler arası taşır ama risk ekler. Yeniyseniz işleri basit tutun. Öğrenirken tek zincirde kalın. Hızlı yönetici kazancı. Temel kayıtları tutun. Borsadan işlem geçmişi C S V'sini dışa aktarın. Yatırma ve çekme makbuzlarını, tarih, tutar ve ücretleri not edin. Bu, vergi ve takibi kolaylaştırır, gerçek maliyet ve karınızı anlamanıza yardımcı olur. Başlangıç kontrol listenizi özetleyelim. bir. Saygın bir borsa seçin. Benimkiler Bybit, Bitget, KuCoin ve BingX. Bugün Bybit'te işlem yapıyoruz. iki. Hesap açın, K Y C'yi tamamlayın ve iki faktörlü doğrulamayı etkinleştirin. üç. Ücret ve hıza uygun bir yöntemle hesabınıza para yatırın. dört. Basitlik için piyasa emri, kontrol için limit emir verin. beş. Küçük miktarlar için sıcak, tasarruflar için donanım cüzdanı kullanın. altı. En yaygın on acemi hatasından kaçının. yedi. Düzenli kayıt tutun. Bu rehber yardımcı olduysa yeniler bulsun diye beğene basın. Cüzdan, zincir üstü takas ve güvenlik eğitimleri için abone olun. Tüm faydalı bağlantılar açıklamada. Kontrol listesi yorumu yapın, başlangıç P D F'ini sabitleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Güvende ve meraklı kalın. Gelecek derste görüşürüz.